İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. İki Ermeni devleti var. Guillermo Karamanyan, birinci bölüm. Laurence Herault, Atalardan kalma miras. Doğu Ermenistan'ın uluslararası mahkemelerde Bakü'ye yönelik şikayetlerinin reddedilmesi telafisi mümkün olmayan zararlara yol açacaktır. Özgür Brüksel Üniversitesi'nde Artsakh'ın nüfusunun azalmasından sonra Doğu Ermenistan ve Avrupa Birliği başlıklı konferans. Ermeni kimliği, Müslümanlaşmış Ermeniler, Krkjan Surp Amenaprgiç Kilisesi Azerbaycan propagandasının hedefi. Mevcut ve geçerli uluslararası hukuka göre iki Ermeni devleti vardır. Bu yazıyla öncelikle Ermeni okuyuculara Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Bayan Lidya Margosyan'ın yakın zamanda beni Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin Arjantin Cumhuriyeti'ne büyükelçi olarak atadığını bildiriyorum. Bu benim ve ailem için büyük bir onurdur. Bu atama tarihi bir önem taşıyor çünkü ben aziz devletimizin ilk büyükelçisiyim. Tüm uluslararası toplumun devletimize, tarihimize saygı duymasını zorunlu kılmak zorunda olduğumu hissediyorum. Son zamanlarda Yerevan'da yapılan ve dünya basınına yansıyan Ermenistan'ın yirmi dokuz bin sekiz yüz kilometrekare ötesindeki toprak egemenliğini inkar etmeye çalışan, milletin tarihi, hukuki ve topraksal gerçekliğini inkar etmeye çalışan ve bu sayede Ermenistan'ın hak ettiği şekilde hareket edebilmesini amaçlayan kamuoyu açıklamalarının ardından bize anlaşılmaz görünen bu ifadeleri uygun bağlama yerleştirmek gerekir. Kamuya yapılan bu açıklamalarda nesnel olarak neyin doğru olduğunu ve nesnel olarak neyin yanlış olduğunu bilmemiz gerekiyor. Daha iyi anlaşılması için bu sefer sondan başlayacağım. Böylece gerçeğin ne olduğunu bileyim, bu gerçekliğe nasıl ulaştığımızı anlayalım. Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin büyükelçisi olarak Nahçıvan, Artsakh, Cavah, Kars, Ardahan, Van, Yerzinka, Karin, Dikranagert, Trabzon, Bitlis, Sivas, Harbert, Muş ve Sason'un uluslararası hukuk tarafından tanınan Ermeni vilayetleri olduğunu beyan ederim. Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin Arjantin Büyükelçisi Guillermo Karamanyan'ın yazısının ilk bölümünü Batı Ermenistan Televizyonu'nun internet sitesinden okuyabilirsiniz.
Batı Ermenistan Televizyonu Western Armenia T V, Laurence Herault'un şiirini sunuyor. Atalardan kalma miras. Çok uzun süre beklemek zorunda kalmayacaksınız. Görülmesi gereken muhteşem sonucu, yeni işgalcilerin bu yerlerle ilgili net niyetleri bin yıl boyu sıklıkla öne çıkıyor. Ermeni topraklarında kimler kimlerin yerine geçti. Elleriyle, sanatlarıyla, düşüncesiyle yeryüzüne hayat veren herkes, bu rahipler, bu alimler, bu seçkin insanlar. Ülkelerini kutsallığın zirvesi haline getirdiler. Onlarla ilham kaynağı olan birçok antik şehirler. Hayatı simgeleyen bereketli ağaçlar, her yerde görünen sonsuzluğun çarkları. Her kilisede halkın zenginliği oyma ile işlenmiştir. Her mezar taşı, her yaşayan bahar, büyüyen her otta onun dansı, onun müziği, narlardan üzümlere, zümrüt yeşil ormanlardan berrak şelalelere, bu simgesel dağları yansıtan göllere kadar. Şimdi tüm bu gizli hazineleri kim koruyor? Bütün bunlar güzel meyveler olarak kabul ediliyor insanlığımızın kıymetli mirasından. Torunlarımıza ne aktarmak istiyoruz? Saygıdeğer kahramanlar, gururlu heykeller için kaidelerinden indiler, vahşice ezildiler. Büstler ve binalar çılgınca yıkıldı. Peki ya anıtların çatılarından kopan ağaçlar? Bunlar barbarlığın en büyük kanıtlarıdır. Bu kutsallığı kirletilmiş yerlerde yalnız yaşamak. Ölülerin ruhları gözetliyor sevgili toprakları. Geçitlerden zirvelere, dik yollara ve nefesleri tepelerine okşuyor selvilerin. Bekliyoruz daha parlak gelmesini günlerin. Bir grup insan hakları savunucusu ve uluslararası uzman, Doğu Ermenistan'ın Bakü'ye yönelik uluslararası mahkemelerdeki şikayetlerini geri çekmesinin Doğu Ermenistan'a ve Ermeni halkına telafisi mümkün olmayan zararlar vereceğini belirten açıklamalarda bulundu. Bu bağlamda birçok noktaya vurgu yapıldı. bir. En üst düzeydeki yetkililer tarafından yapılan bu açıklamalar kesinlikle kabul edilemez. iki. Bakü'ye yönelik şikayetlerin Doğu Ermenistan ve Artsakh Ermenileri ile genel olarak Ermeni halkının haklarının ihlal edilmesi konusunda uluslararası sorumluluğun sağlanması yönünde stratejik bir hedefi vardır. Kolektif ve bireysel haklarımızın ve uluslararası adaletin korunması için vazgeçilmez araçlardır.
üç. Uluslararası adalet olmadan istikrarlı ve kalıcı bir barışın sağlanması, Azerbaycan'ın doğrudan Doğu Ermenistan'a ve halkına karşı Doğu Ermenistan'ın egemen topraklarının işgali şeklinde yeni saldırılarını ve diğer suçları önlemek mümkün değildir. dört. Uluslararası mahkemelerdeki bu süreçler Artsakh halkına karşı işlenen suçların soruşturulması ve kolektif hakların korunması için de gerekli adımlardır. Artsakh halkının toplu olarak geri dönüşü, Artsakh'taki manevi ve kültürel mirasın, kamu ve özel mülkiyetin korunması, uluslararası koruma mekanizmalarının güvence altına alınarak geri dönüşten sonra burada güvenli ve onurlu bir yaşamın sağlanması açısından son derece önemlidir. Bu açıklamalara yanıt olarak Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin sunulan şikayet ve davalarla zorla yerinden edilen Artsakh Ermenilerinin mülkiyeti ve diğer hakları da dahil olmak üzere Azerbaycan'ın işlediği suçların mağdurlarının haklarını uluslararası mahkemelerde korumayı üstlendiğini söyleyebiliriz. Sonuç olarak insanlar uluslararası mahkemelere bireysel şikayette bulunmaktan kaçındı. Batı Ermenistan ise Artsakh ve Birleşik Ermenistan uğruna mücadelesini sürdürüyor. Brüksel'deki Özgür Üniversitede Nairyan Birliği ve Brüksel'deki Birleşmiş Milletler Topluluğu'nun çabalarıyla Artsakh'ın Ermeni nüfusundan arındırılmasından sonra Ermenistan ve Avrupa Birliği başlıklı bir konferans düzenlendi. Konferansın konuşmacısı Doğu Ermenistan'ın Belçika'daki Avrupa Birliği'nin daimi temsilcisi Dikran Balayan'dı. Büyükelçi öğrencilere bin dokuz yüz seksen sekiz iki bin yirmi üç yılları arasında yaşanan gelişmeleri, Artsakh'ın tarihini, hareket, savaşlar ve müzakerelerle olan tüm katmanlarını anlattı. Büyükelçi ayrıca Doğu Ermenistan'ın Doğu Ermenistan ile Bakü arasındaki barış süreci, Avrupa Birliği ile ikili ilişkiler, işbirliğinin derinleştirilmesi ve geleceğe yönelik ortak projeler konusundaki görüşlerine de değindi. Mevcut öğrencilerin çoğu Doğu Ermenistan'ın olası Avrupa Birliği üyeliği adaylığı hakkında bilgi edinmekle ilgilendi. Dikran Balayan yanıtlarında Avrupa Birliği'nin olduğu kadar Doğu Ermenistan'ın da Avrupa Birliği'ne yakınlaşmaya hazır olduğunu vurguladı. Yapay Türkiye'nin kuruluşundan günümüze kadar Türk kimliğinin içeriği her zaman tartışma konusu olmuştur. Çünkü ilkeli ve pragmatik tanımlar hep birbirine karıştırılmış, zaman zaman birbirinin yerini almıştır. Bu durum, imparatorluktan geriye kalan toplumdan gelen yönetici unsura dayalı bir ulusal kimlik oluşturmaya çalıştıkları gerçeğiyle açıklanmalıdır.
Zaman zaman Osmanlı Devleti'nden kalan Müslümanlara vurgu yapılmıştır. Zaman zaman Çanakkale ve Milli Kurtuluş Savaşı sonrasında farklı etnik kökene sahip toplumun tüm unsurlarının bir araya getirildiği söylenebilir. Dini kimliklerle milliyeti olmayan modern Türk milletini yaratmaya çalıştılar. Ancak Cumhuriyet'ten daha eski onlarca teşkilatın, Cumhurbaşkanlığı armasının yıldızlarının, yabancı Türklere ilişkin mevzuatın, okullarda yerli Türk öğretmenlerin zorunlu olarak bulundurulmasının ve buna benzer bir takım uygulamaların Türkçenin varlığını gösterdiğini görüyoruz. Kimlik aynı zamanda etnik bir referanstır. Dolayısıyla Cumhuriyet'in yerlilere yönelik politikaya İslami bir hava katan yeni bir millet yarattık ifadesinin pragmatik olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yer adlarının değiştirilmesi, farklı dil ve lehçeler üzerindeki baskılar ve yaygın örgün eğitimle birleşen pragmatik ifadeler sonucunda farklı etnik kimliklere sahip insanlar İslamiyet nedeniyle veya ortak kader sonucu kendilerini Türk olarak tanımlamaya başladılar. İşgal altındaki Batı Ermenistan'da yaşayan tüm etnik gruplarda görülen bu durumun Hamşen halkını çok daha fazla etkilediğini söyleyebiliriz. Ermeni kimliğine dair algıların oluşmasının nedeni de budur. Hem Ermeniler hem de diğerleri için Hristiyanlığın Ermeni kimliğinin en önemli parçası olduğunu söyleyebiliriz. Ermeni yazarlar Hamşenlilerle ilgili pek çok makalede din değiştiren veya buna zorlanan Hamşenlilerin Ermenice konuşmalarına, Ermeni geleneklerini koruduklarına rağmen Türkleştiğini anlatıyorlar. Benzer şekilde Hamşen Kültürünü Araştırma ve Koruma Derneği olan Hadik'in Facebook sayfasındaki kimlik tartışmalarında Ermeniler Hristiyanlıktan hiçbir zaman vazgeçmediler, Ermeniler Hristiyan olduklarını söylediler gibi pek çok yoruma rastlamak mümkün. Hamşenliler Müslümandır, dolayısıyla Türktür vesaire. Etnos açısından bakıldığında kader gereği Türk olmayanları, Müslümanları ve aynı topraklarda yaşayan bireyleri kuşatan Türk kimliği ile Hristiyan olmayanları dışlayan eski Ermeni kimliği, Hamşen kimliğinin oluşumunda önemli bir etki yarattı. Ermenilere yapılan soykırım, Armenosit sadece iki milyon insanın canını almadı. Ermenilerin yok edilmesi, binlerce kişinin zorla İslamlaştırılması ama aynı zamanda birçok kişisel ve aile trajedisine sebep oldu. Kendini koruma ve hayatta kalma içgüdüsü Ermenileri inanılmaz aşamalara itmiştir.
Bunun pek çok örneğinden biri de en zor koşullarda ayakta kalmayı başaran ve varlığı onlarca yıldır bile bilinmeyen Ermeni Varto Aşireti isimli Ermeni aşiretinin hikayesidir. Ermenilere yapılan soykırım Armenosid sırasında Cizre vilayetinde yaşayan sayıca ve zengin olan Ermeni Varto aşireti de sürgüne gönderildi. Yolda saldırıya uğrayan kabilenin beş ailesi kaçar ve ünlü Cudi Dağı'na sığınır. Ailelerden birine Mala Varto yani Varto'nun evi adı verildi. Dağa sığınan aşiret yaklaşık yirmi beş yıl boyunca dış dünyadan izole bir şekilde yaşadı. O yıllarda Batı Ermenistan'da ve dünyada olup bitenlerden habersizdi. Çöken Osmanlı İmparatorluğu'nun yerine yapay Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğunu bile bilmiyorlardı. Aşiret hayvancılıkla uğraştı ve yalnızca iç evlilikler yoluyla çoğaldı. Soykırımdan, Armenosit'ten neredeyse otuz yıl sonra sadece Ermeni aşireti dağlardan inmeye cesaret ederek eski topraklarının Kürtler tarafından ele geçirildiğine tanık oldu. Bakü İçtimai T V televizyon kanalı sekiz Mart'ta işgal altındaki Stepanakert şehrinin Kırkcan semtinde çekilen bir videoyu gösterdi. Video, Kırkcan'da yıkılmış Surp Amenaprgiç Kilisesi'ni gösteriyordu. Videonun başlığı Han kentinde yıkılan Ağvan anıtları. Videonun bariz bir propaganda niteliği var. Bakü propaganda makinesinin Ermenilerin yerel Ağvan kiliselerini Ermenileştirdiği ana tezine hizmet etmesi amaçlanıyor. Elbette bu tez yeni değil ama başlıktan tehlikeli bir söylemin daha ortaya çıktığını anlıyoruz. Yani Ermenilerin sözde Ağvan anıtlarını da yok ettiği iddia ediliyor. Bu video aynı zamanda Azerbaycan sosyal ağlarında da Han kentindeki yıkılmış, yok edilmiş Ağvan anıtları başlığıyla paylaşıldı. Videoda kalıntılarla ilgili hiçbir bilgi yok. Anıtın ne zaman yıkıldığına, neden harabe olduğuna dair bir gerekçe bile yok. Videoda sunulan kalıntılar işgal altındaki Stepanakert şehrinin yüksek bir konumda bulunan Kırkcan semtinde bulunuyor. Anıt Koruma Bölgesi belgelerine göre yıkık kilise Surp Amenaprgiç Kilisesi'dir. Zamanımız Stepanakert şehrinin on dokuzuncu yüzyıldan beri idari sınırları içinde Vararak, Kırkcan, Pahlul, Nerkinşen, Soğumonşen ve diğer Ermeni köyleri bulunmakta olup bunların kanıtları on dokuzuncu yüzyıl kaynaklarında muhafaza edilmiştir.
Anıtın çevresinde çok sayıda haçkar parçası bulunmaktadır. Bunlar mevcut kiliseden önce muhtemelen on dokuzuncu yüzyılda mevcut kilisenin inşa edildiği yerde daha eski bir kilise veya türbenin bulunduğunu göstermektedir. Haçkar parçalarına bakılırsa on ikinci on üçüncü yüzyıllara aitler. Bölgede ayrıca mezar taşı parçaları ve Ermenice yazıtlı tam mezar taşları da bulunmaktadır. Yazıtlardan birine göre mezar taşlarından biri bin sekiz yüz yetmiş yılında ölmüş olan Hripsime Hovagimyan adlı kişiye ait. Sovyet yıllarında Kırkcan semtine ve kilisenin çevresine çok sayıda Azeri yerleştirildi. Bu Azeriler kiliseyi sığır çiftliğine dönüştürdü ve harabeye çevirdi. Aslında Sovyet yıllarında Azerbaycanlıların büyükbaş hayvan çiftliğine dönüştürdüğü Ermeni köyünde on dokuzuncu yüzyılda inşa edilen Ermeni kilisesi, Azerbaycan propagandası için kullanılan Ermeniler tarafından yok edilen bir Ağvan kilisesidir. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Lada Niva adlı gruptan Ermeni şarkısı Bingöl adlı eseri sunuyoruz.
Երբ հաց եղան գարնան կանաչ լեռները, քնար դառան աղբյուրները Բինգյոլի, շարվե շարան անցան ցուկված ուղտերը, ես էլ գնաց յայլաները Բինգյոլի, շարվե շարան անցան ցուկված ուղտերը, ես էլ գնաց յայլաները Բինգյոլի։
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.